Galatasaray ile olan sözleşmesi sezon sonunda tamamlanacak Mauro Icardi hakkında kulislerde birçok iddia dolaşıyor. Sarı Kırmızılı yönetim kararını sezon sonuna bırakırken, Icardi tarafının Ocak ayında yeni bir anlaşma konusunda adım atmak istediği biliniyor. Bu süreçte Arjantinli yıldızın menajeriyle bazı kulüplerin temas kurduğu öne sürülmüştü. Galatasaray muhabiri Yakup Çınar, 90 Artı Digital YouTube kanalında Icardi'nin menajeri Elio Pino ile yaptığı görüşmeyi aktardı. Transfer söylentilerinin merkezinde yer alan Milan iddiası, Pino'ya doğrudan soruldu. Milan'dan resmi teklif yok. Yakup Çınar görüşmede şu ifadeleri paylaştı: Mauro Icardi'nin menajeri Elio Pino'ya Milan iddialarını sordum, Milan'dan Icardi'ye gelmiş resmi bir teklif yok, dedi. Bu açıklama, gündemdeki söylentilerin büyük bölümünü boşa çıkarırken, Icardi'nin geleceğine dair belirsizlik ise devam ediyor. Galatasaray yönetiminin sezon sonunu bekleme kararı ile menajer cephesinin Ocak talebi arasındaki fark, sürecin seyrini belirleyecek gibi görünüyor.